Uzak Şehir dizisinde işler iyice karıştı. İzleyiciler ekran başında nefesini tutmuş beklerken kulislerden sızan söylentiler tüm dikkatleri Cihan ve Alya üzerine çekiyor. Dizinin senaryosundaki sürükleyici hikaye bir yana, set arkasında dolaşan dedikodular adeta gündeme bomba gibi düşmüş durumda. İddialara göre Cihan ile Alya'nın kamera karşısında başlayan uyumu gerçek hayata da yansımış. Tabii bunların hepsi dedikodu. Kesinlik payı yok. Ama kulislerde konuşulanlara bakılırsa sette yaşanan gerginliklerin temelinde aslında yoğun duygular yatıyor. Bazı kaynaklar ikilinin prova sırasında göz göze kaldıkları anların oyunculuk sınırlarını aştığını, hatta yönetmenin bile bu kimyadan etkilendiğini söylüyor. Magazin dünyasında acaba yeni bir aşk mı doğuyor soruları dolaşıyor. Elbette bu iddiaların hiçbiri doğrulanmış değil. Fakat sosyal medyada açılan başlıklara bakıldığında hayranların bile bu ihtimali fazlasıyla heyecan verici bulduğu görülüyor. Özel hayatlarına dair çıkan söylentilerse çok daha çarpıcı. Alya'nın geçtiğimiz günlerde gece geç saatlerde Cihan ile aynı mekanda görülmesi tesadüf mü yoksa gizli bir buluşma mı sorusunu gündeme getirdi. Tabii bu tamamen kulaktan kulağa yayılan bir söylenti, doğruluğu yok. Ama magazin basını bu tarz söylentilerden beslenir ve dizinin reytinglerine de doğrudan katkı sağlar. Hatta bazı iddialara göre yapımcı bile bu söylentilerin yayılmasından rahatsız değil, çünkü gündemde kalmak her zaman işlerine yarıyor. Dizinin senaryosuna gelince, gelecek bölümde Cihan ile Alya arasında çok daha yoğun duygusal sahnelerin yer alacağı, hatta izleyiciyi ekrana kilitleyecek bir yüzleşmenin yaşanacağı konuşuluyor. Dedikodulara göre senaristler bu sahneleri özellikle çift hakkındaki söylentilerden sonra daha da derinleştirmiş. Bu da demek oluyor ki hem dizide hem de kamera arkasında fırtınalar esmeye devam edecek. Ayrıca set ekibi arasında da Cihan ve Alya'nın samimiyeti dikkatlerden kaçmıyor. Bazı figüranların birbirlerinden gözlerini ayıramıyorlar dediği bile söyleniyor. Tabii bu yorumların tamamen magazin abartısı olduğunun altını çizmek lazım. Ama böyle söylentiler diziyi daha da popüler hale getiriyor. Sosyal medyada açılan fan hesapları ikiliyi çoktan yeni dizi çifti ilan etmiş durumda. Özellikle romantik sahnelerden alınan kareler binlerce kez paylaşılıyor. Bir diğer dedikodu ise Cihan'ın özel hayatıyla ilgili. İddialara göre oyuncu son zamanlarda çevresine "Alya ile sahneler bana gerçek hisler yaşatıyor" tarzında imalı sözler etmiş. Tabii ki bu sözlerin gerçekten söylenip söylenmediği muamma. Ama bu tür cümleler bile hayranların hayal gücünü ateşlemeye yetiyor. Bazı takipçiler acaba dizi bitmeden gerçek bir aşk ilanı gelir mi diye merak ediyor.
Cihan ve Alya'nın arasında dillere destan bir aşk mı doğuyor sorusu artık magazin gündeminin en merak edilen başlığı haline gelmiş durumda. Setten gelen söylentilere göre ikili sadece kamera karşısında değil, kamera arkasında da adeta birbirine kenetlenmiş halde. Dedikodulara bakılırsa sahneler arasındaki molalarda bile yan yana oturmayı tercih ediyorlar. Bazı set çalışanları onların göz göze geldiklerinde etraflarındaki herkesin kaybolduğunu, adeta kendi dünyalarında yaşadıklarını söylüyor. Tabi bunların doğruluğu bilinmez ama aşk dedikoduları her zamankinden daha güçlü. Alya'nın yakın çevresine "Cihan'la sahne çekmek bana başka bir heyecan veriyor" dediği iddia ediliyor. Bu cümlenin doğruluğu kesin değil. Gelecek haftaki bölümlerde büyük sürprizlerin olacağı da konuşuluyor. Dedikodulara göre Alya'nın karakteri büyük bir yol ayrımına gelecek. Cihan'ın karakteriyle yaşayacağı duygu dolu anlar ise dizinin kaderini değiştirecek. Bu sahnelerin kamera arkasında defalarca tekrarlandığı, her tekrarın oyuncuların duygusal olarak birbirine daha da yakınlaşmasına sebep olduğu söyleniyor. Yine altını çizelim, bunların hepsi kulislerde dolaşan magazin söylentileri. Bazı magazin siteleri ise işi daha da abartarak Cihan ve Alya'nın gizlice tatil planı yaptığını bile yazdı. Henüz kanıt yok, sadece söylenti. Ama izleyici kitlesi bu tarz haberleri okumaktan büyük keyif alıyor. Sonuçta dizideki aşkın gerçek hayata taşındığı fikri her zaman ilgi çekici olmuştur. Bu nedenle yapımcıların bu söylentileri yalanlamak yerine sessiz kalmayı tercih ettiği iddia ediliyor. Son olarak sosyal medyada şimdiden gelecek bölümle ilgili binlerce yorum yapıldı bile. Kimi izleyiciler Cihan ve Alya'nın dizi içinde kavuşmasını istiyor, kimisi ise gerçek hayatta da sevgili olsunlar diye kampanyalar başlatıyor. Tüm bunların gerçeklikle ilgisi olmasa da Uzak Şehir dizisi etrafında oluşan bu magazin rüzgarı hem reytingleri hem de oyuncuların popülaritesini zirveye taşıyor. Kısacası Uzak Şehir'de hem dizinin içinde hem de kamera arkasında işler epey karışık. Cihan ve Alya'nın arasında gerçekten bir şey olup olmadığını zaman gösterecek. Ama şu bir gerçek ki bu söylentilerle birlikte Uzak Şehir ekranların en çok konuşulan yapımı olmayı sürdürüyor.